Selamlar dostlar, bugün farklı bir olay ile birlikteyiz. Bugün kutu kırdıracağız. Sonunda farm slotlarından uzaklaştık. Daha eğlenceli şeyler yapmaya karar verdik. Gelin birlikte elli tane kutuyu kırdıralım ve bakalım iki bin yirmi beş yılında elli tane yeşil kutudan neler alacağız ve zararda olacağız mı? Aslında sadece bir tane Hellbreaker alırsak tüm zararımız kapanır. Ama hiçbir zaman bu kutu konusunda şanslı olmadım ben. Bakalım bir deneyelim şansımızı. O zaman önce haydi bismillah diyerek başlayalım. Bir de sıfır. Hatta şunu açalım. Totemik. Çöp çöp hep çöp geliyor. Evet, ilk on tanesinden full çöp aldık. Devam edelim. Impact. Chitin. Chitin. Ya bari güzel chitinler çıksa da onları basarız en azından. Ay mage ne? Hadi bakalım Glaive. İyi var, Glaive basarız. Deep Scar yine çöp. Clever en azından artı basarız. Complete. Smite Hammer. Sonunda kırk elli emlik bir item. Hemen hemen kutuların üçte bir fiyatı çıktı. Pazarcı ama bunu en son. Şu an buna cevap vermem. Hatta ben bu kutuyu bir temizleyeyim. Yani envanterimi bir temizleyeyim geleyim dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım yeşil kutular bizi şaşırtacak mı? Ama hiç şaşırtmaya da niyetli değil. İyi bari çitin çıktı. Hep middle class, hep middle class. Bari üç beş unique at. Hadi. Bayağı full bu sefer çitin attı. Hala devam ediyor. Yani en fazla attığı da Deep Scar. One Staff, yani bu da middle class sayılır.
Evet, Deep Sky bayağı beni sevdi. Bu da çöp. Son dokuz tane kaldı. Iron Bow iki üç emlik bir şey. Price Impact. Bari Smite Hammer ver. Salamander. Impact. Şu an ortalama kaba hesapla seksen M zarardayız. Çünkü bir tek Smite Hammer bize elli M. Hatta elli M bile değil, kırk M ama fazla fazla sayıyorum hadi. Bakalım son beş tanesi bizi kurtaracak mı? Ama muhtemelen kurtarmayacak. Şimdi yavaş yapalım bari. Çok hızlı yaptık. Bir şey değişmiyormuş yavaş yapınca. Son üç. Son iki. Ve bu son.
Biliyordum böyle olacağını.
Yok, çok kötü ya. Şimdi Narki'den kırdırabildiklerimizi kırdıralım. Ondan sonra chitinleri artı basalım. Zararımızı beş tane deko bile karşılamaz ama bakalım Narki amca bari yüzümüzü güldürecek mi? Eyvallah ya. Bir tane D S attı, Allah razı olsun. Peki bari silahlar bir şey yapar mı? Attığı en iyi item. Süpersin. Süpersin. Tek kelimeyle süpersin. Bari bunları baya atayım ben. Hiç yoktan iyidir. Tüm hepsini artı üçe bastım. Bari bakalım Anvil yüzümüzü güldürebilecek mi? beş tane itemimiz kaldı. Artı altıya atabileceğimiz. Bakalım Glaive'den başlayalım. Glaive geçti. İyi bari. İkinci Glaive geçti mi? Sen yandın. Warrior ayaklık. Sen de selamun aleyküm oldun. Sen de yandın. Mükemmelsin dayım. Süpersin. Sen de yan. Aa, sen geçtin. O zaman şunları da alalım atalım. Yani upgrade, kutu kırdırma her zaman pişmanlıktır. Kısa vadede kar edebilirsiniz ama uzun vadede yani kazançlı olduğunu gördükçe daha fazla yapmak isteyeceksiniz ve yaptıkça zarar edeceksiniz. Ve atalım Glaive'i. Bakalım geçtin. Bunu atalım bir de.
Sen yandın. Bir tane artı yedi glaive'imiz oldu. Bu da sekiz M falan benim bildiğim. Bakalım tüm hepsini toplayalım. Evet dostlar, toplam elli tane yeşil kutu kırdık Zero serverında. Bunların bize toplam maliyeti yüz elli M oldu ortalama. Yani tanesi hemen hemen üç M'den satılıyor. Ve bizim karşılığında aldıklarımız Glaive Avion iki buçuk M, Smite Hammer kırk M, Sword of Death bir buçuk M, I B bir buçuk M ve One Staff beş M ve kendi bastığımız Glaive artı yedi var. Bu da altı M civarında. Toplam kutulardan çıkanlarla yaptığımız upgrade'lerle toplam elli sekiz M kazanabildik. Yani maliyetin üçte birine anca çıkartabildik dostlar. Kutu kırdırmak, upgrade yapmak her zaman pişmanlıktır. Eğer dizili bir çarınız yoksa ve çarınıza eşya dizmek istiyorsanız bu yollara sakın başvurmayın. Ben yaptım, siz yapmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.